Arkadaşlar, bir home studio kurulumuyla daha sizlerle beraberim ve aynı zamanda tabii ki elime bir tane de bilgisayar geçti. Evet, bu bilgisayarla alakalı yalnız biraz sıkıntılarımız vardı. Onur, birazcık yaklaşırsan aşağı sevineceğim canım benim. Evet, bu bilgisayarımızın anakartını arkadaşlar, anakartını özür diliyorum. İşlemci fanını arkadaşlar, soğutucu fanını değiştirdik. Ve bununla beraber de tabii ki içeride bir tane de SSD taktık. SSD arkada bir yerde duruyor. Ve formatını da tabii ki bilgisayarın gerçekleştirdik. Görmüş olduğumuz gibi home stüdyomuzun mikseri falan hepsi hazır. Ve tabii ki ben bunların hepsini sizlere yayına hazır hale getireceğim. Ondan sonra sözü Onur'a bırakacağım. Şimdilik bu kadar. 3 saniye sonra bekleyin. Evet arkadaşlar, 3 saniye evvelki videomda size demiştim ki bilgisayarımızı toparlayacağız demiştim. Evet, bilgisayarımızı toparladık ve gereken otomasyon programlarını kurduk ve prosesör programımızı kurduk. Mikserimize tekrar şöyle ufaktan bir bakımını yaptık ve tabii ki onunla beraber sesi şu anda yayına güzel bir şekilde veriyoruz. Bilgisayarımızla alakalı arkadaşlar gerçekten sıkıntılar büyüktü. Ana fanı bozulmuştu. Onun ana fanını değiştirdim. Ve şu anda sessiz sakin güzel güzel böyle kendi kendine şu anda çalışıyor makinemiz gerçekten de. Ses anlamında da tabii güzel düzenlemeler oldu. Kasadan gelen o ses tabii ki mikrofona yansımadığı için tabii ki mikrofonu açtığımız zaman herhangi bir dip sesle söz konusu olmadı. En güzel şekilde bilgisayarımızın bakımını ve tabii ki tesisatımızı da tabii ki mikserimizin yayın bakımlarını da en güzel şekilde yaptık. Sevgili Onur arkadaşıma teşekkür ediyorum beni tercih ettiği için.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.